Dostlar herkese hello. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir PES2024 mobil videosuyla karşınızdayım. Bugünün konusu bütün taktikleri sırasıyla deneyeceğim. Önce 4-4-2'den başladım. Uzun topla kontrolle oynayacağım arkadaşlar. Hızlı kontra bana pek uymuyor. Videoya geçmeden önce yukarıdan bir videoyu beğenirseniz bir de kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Hadi gelin yavaştan geçelim. Oo, 6. aşamadan başladık. Şeyler sıfırlandı. Tamam. İlerle diyelim abi. Ali buldu 3062 gücünde. Tamam. Hemen bakalım abi. Uf, Neymar yükselişte, Romario tamam. Haaland dursun ya. Haaland iyidir. Haaland iyi iş yapar. Tamam. Buradan formaları seç. Güzel abi, tamam. Bir de rakibin kadrosunu görelim. 4-2-1-3. Oo, tamam. Çalım yapmayı denedim. What the hell? Faul. Tamam abi. Hadi abi şansa kaderi alırız. Çok uzaktı. Bu top geçmezdi zaten. Aşırı uzaktı yani. Onu atmadım da aslında, neyse. Topu kontrol etmeden attık ya arkadaşlar. Ondan dolayı böyle oldu. Vur abi vur. Bellingham'a attın. Ayda Ronaldo ne yapıyorsun ya? Güzel. Adam güzel oynadı abi. Yani yiğidi öldür hakkını yeme. Adam gerçekten helal olsun, güzel oynadı.
Hadi bakalım. Tamam kanka, internetten öğrenmişsin, eyvallah. Yani doğrudur ama. Abi niye ara pası bu şekilde bırakıyor ki bizimkiler? Ben gerçekten anlayabilmiş değilim ya. Kral o nasıl bir kurtarıştı? Ama bu kadar da olmaz yani. Hani o kadar da değil abi. Kırmızı, kırmızı yedi. Net kırmızı yedi. Kaydıysa kırmızı yemiştir. Faul, faul, faul. Abi tutsana işte adamı ya. Adam atmaya geliyor. Abi saçmalığı görüyor musunuz? Ya cidden diyorum, hani saçmalığı görüyor musunuz? Hani oyun sana gol attırmıyorsa sen bir türlü gol atamıyorsun abi. İşte momentum dedikleri olay aslında tamamen bu. Yani oyun sana gol attırmıyorsa abi ne yaparsan yap, ne edersen et hiçbir şekilde atamıyorsun bak. İşte anlatmaya çalıştığım asıl olay bu abi. Yani saçmalığı görüyor musun? Hani bak ya kurtarmışsın. Hani kurtaramamış olsan diyeceğim ki hani neyse tamam kaleci kurtaramadı. Abi kurtarıyorsun bir de kendi adamın önüne düşürüyorsun. Bu kadar da olmaz ki. Hadi hoca bitir ya. Aynen kanka ya. Aynen kanka, gerçekten öyle ya. Vallahi diyorum bak gerçekten öyle ya.
Abi oyunu attırmayınca attırmıyor. Şimdi bir sonraki maçımda da emin ol 4-5 tane atarım. Rakip gol sevinci yapmadı, biz de yapmayalım. Yakışık almaz. Ya abi pasa bastım pasa yavrum. Ara pasına bastım yavrum. Ara pasına bastım. Yapmayın şu hatayı ya. Vur lan, vur lan. Ah be Ronaldo, yaşlandın be oğlum. Uf, voleye kalkıyordu Ronaldo.
The attendance for this match was 71,550.
Faul. Güzel dursun bir oyun ya. Evet dostlar, ne yazık ki yani istediğimiz gibi gitmiyor. Dembele gitmiş. Al abi Dembele'nin yerine. Al abi Kroos'u. Al abi sol kanada. Marquinhos da ölmüş. Tamam abi. Maradona bir tık iyi ya. Maradona ya da al abi. Hiç GF değil SF. Tamam abi. Gel geri. Evet bakalım.
Substitution for Turkey, number 18, Erling Haaland. Number 5, Dembele. Number 24, number 17, Marquinhos.
Fırla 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 Romario, fırla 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 fırla.
Number 9, Maradona. Coming on the field, number 20, Neymar. Number 10, number 6,
Abi o ara pasta geçmesin ya.
number 15, Franz Beckenbauer.
O ara pasta geçmesin ya. Ya var ya hani kaybedeceğiz ya abi. Hani kaybedeceğiz ya.
Oy! O nasıl bir goldü Romario? O nasıl bir goldü? Oha, inanamıyorum. Abi çok garip attık. Aşırı garip attık. Bak bak. İşte oyunun saçmalığı da burada abi. O kadar yedim ya. Hani bana böyle saçma bir gol attıracak.
After 80 minutes is number 13, Romario.
<clears throat> Hadi beyler çeviririz.
Romario. Romario.
Bir faul alsaydık orada var ya. Koşma koşma koşma. Arapası kaçtı.
There will be 5 minutes added time.
Ne? Ne? Ronaldo ne yapıyorsun ya? Ronaldo ne yapıyorsun? Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Allah'ım sana geliyorum. Ne yapıyorsun Ronaldo ya? Niye değiştiremiyoruz? 1, 2, 3, 4. Allah kahretsin. 5 değişiklik yaptık değil mi? Uf. Abi yani hani tuttun çektin bir de sağ ayağın, hani güçlü olduğun ayağın, hani çeksen bir vursan direkt gol. Evet. Arkadaşlar. Neyse sağlık olsun. Yani olmadı bu maç. Aşırı şekilde şanssızlık. Sağlık olsun diyelim. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Goodbye.